Elmalı turtaya.
Evet, evet. Şimdi onu, evet, elmalı turta için önceden fırını ayarladık.
Elmalı turtamızı da merak ediyorum. Sana yardımcı olayım. Evet.
180 dereceye
Evet.
yaktık fırınımızı. Şimdi bir paket margarinimiz var.
Ne koyuyoruz? Önce malzemeler. Tamam, erittik onu.
Evet, erittik. Bir paket vanilyamız ve bir pakette kabartma tozumuz var.
Evet. Hı hı.
Bir dakika, unumuz var.
Evet, yardımcı olabilirim sana.
Şimdi bir de yumurta sarımız var. Bir tane yumurta sarımız olacak.
Peki. Tamam. Hı.
Şöyle yumurta sarımızı da koyalım.
Yumurta çok faydalı bir şeydir çünkü.
Evet, evet, evet.
Değil mi Özge abla? Evet.
Olmazsa olmazımız.
Olma.
Ben iyi yumurtayı yani gerçekten hani bu gezen yumurtayı bulmak için Riva'ya gidiyorum. <laughs> Hafta sonları, evet.
Gerçekten.
Çünkü benim için çocuk hani iyi beslenmek de önemli, doğal beslenmek önemli. Ali Bahadır Köyü var, oraya gidiyorum pazar günleri. Alışverişimi oradan yapıyorum. <laughs>
Mükemmel gerçekten. Ne yapıyorsun tavukların kaç metrekarede koştuklarına mı bakıyorsun?
Bakıyorum <laughs> hepsine.
Alanlara mı?
Evet, yani birazcık dikkat etmeye çalışıyorum.
<laughs> Çok önemli. Evet.
Evde kendim yoğurdumu mayalıyorum. Hani ne yapabiliyorum?
Evet.
Her şeyi çok yapamıyoruz belki ama yapabileceğimiz, keki dışarıdan almıyorum, kendim yapıyorum.
Evet. Evet.
Hani olabildiğince temiz beslenmeye çalışıyorum.
Evet.
Hani bunu belki bir şey haline getirmek istemiyorum. Hani hayatımı bozacak bir düzeyde de olsun istemiyorum ama elimden geldiğince evet, biraz daha un alacağım ben.
Yani bunu takıntı haline getirmedim ben diyorsun. Ben bunu gayet bilerek, isteyerek ve una mı ihtiyacımız var?
Evet, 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 evet.
Hemen sana yardımcı olayım.
Biraz şuradan, evet, alayım ben.
Tamam.
Burada hemen var.
Gerçekten harika. Ben bu arada hemen alternatif olarak sıralamak istiyorum. Hamuru için bir paket margarin, 3 su bardağı un, bir adet yumurta sarısı, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu ve bir çorba kaşığı süt.
Evet.
Hamurumuzu birazcık daha un ekledi. Kıvamı ne olmalı?
Evet. Şimdi şöyle, bu biraz topak topak bir hamur olabilir.
Evet.
Yani şu anda 3 bardak unla gayet güzel bir hamurumuz oldu.
Hı hı.
Buna biraz dediğim gibi biraz daha un koyarsak topak topak olduğunda da sıkıntı olmuyor yani.
Tamam.
Şu anda gayet güzel bir hamur oldu.
Evet.
Ben bunu kalıbımızı daha önceden margarinledim. İncecik bir margarin tabakası yaptım.
Tamam.
Sonra da unladım ki yapışmasın diye.
Margarine alternatif ne önerirsiniz?
Tereyağı.
Tereyağı.
<laughs> Tereyağı.
Evet.
Çünkü tereyağı da şimdi biraz da bir kısım.
Peki biraz tereyağı, biraz zeytinyağı, o tarz karışımlara yağı o şekilde kullanmaya nasıl bakıyorsun Özge?
Ben normalde zeytinyağıyla tereyağını karıştırıyorum.
Evet. Benim gibi.
Evet, yani mutfağımda benim babam Kaz Dağları'nda zeytinyağı ile uğraşıyor.
<laughs> Aa, ne kadar güzel.
Kimya mühendisi kendisi. Evet, emekliliğinde de Kaz Dağları'nda zeytinliğimiz var. Orada zeytinyağını babam üretiyor.
Çok güzel. Ne güzel.
Ya o mesela köyde o kadar keyifli ki oralar. Gerçekten hani herkese selam söylüyorum izliyorlarsa.
Evet, şöyle payımızı da bir yandan yapalım.
Çok güzel. Bir taraftan çok da hızlı yapıyorsun Özge, harikasın gerçekten.
Evet, teşekkür ederim. Sağ olun.
Şu an bizi izleyen bütün izleyicilerimize bu kadar kolay yapılıyor. Hemen bir elmalı turta ben fırına atayım diye güzel bir kolaylıkla bunu
Evet. Bence bu turtalar, pastalar, kekler oda parfümüne gerek bırakmıyor evde. O kadar güzel.
kesinlikle.
Hele şimdi elma, gerçekten kış elması da çıktı.
Evet.
Hem de çocuklara biraz da meyve yedirmek için de bir güzel bir alternatif oldu.
Güzel bir alternatif. Evet.
Her zaman oluyor. Evet, şimdi turtamızın hamuru da hazırlandı.
Hazır. İçi için neler hazırladık?
Şimdi içine geçiyoruz.
Hemen ben size saymak istiyorum sevgili izleyiciler.
Evet.
3 adet kırmızı elmayı rendeledi. 1 bardak ceviz içimiz var. 1 su bardağı toz şeker ve 1 tatlı kaşığı tarçın.
Aynen öyle. Evet, şimdi cevizlerimizi elimizle kırdık.
Hı hı.
Tarçınımız burada. Bir tatlı kaşığı tarçınımız var.
Evet.
O da tarçın da o kadar güzel bir aroma veriyor ki. Bir de şekerimiz var.
Çok severim.
Bir bardak şeker yazdım.
Alternatif olarak esmer şeker de kullanabilirsiniz.
Evet. Biraz daha az esmer şeker kesinlikle kullanabilirsiniz.
Hı hı.
Tam buğday unu da kullanabilirsiniz.
Evet.
Bu da alternatif olabilir.
Şeker yerine diğer alternatifleri de kullanabilirler. Hurma kullanabilirler.
Aynen. Hurma kullanabilirsiniz.
Hı hı.
Mürdüm eriği belki olabilir.
Evet.
Tat verecek her şey olabilir.
Müthiş. Hamurumuz hazır.
Evet.
İçimiz hazır.
Evet. Bunu birazcık buzdolabında bekletmem gerekiyor.
Tamam.
Onu koyabilirim.
Hı hı.
Birazcık orada kalsa olur.
Evet. Sonra üzerine.
Evet, çünkü rendelenmesi için birazcık sertleşmesi gerekiyor.
Tamam.
Dediğim gibi bu elmalı pay bizde vazgeçilmez bir <laughs> alışkanlık haline geldi.
Mutfakta çok yaparsın. Belli ama 5 dakikada bir apple pie çıktı.
Evet, evet. <laughs> Apple pie çıktı.
Bunun yanına tabii tercihen bir top böyle vanilyalı dondurma da hoş olabilir değil mi?
Mesela harika olur, harika olur.
Hı hı.
Bir de içine mesela ben şimdi koymadım ama kuru üzüm de çok yakışıyor.
Çok severim.
Bir de o kuru üzüm fırına girdiği zaman böyle biraz daha çok çok sakız gibi oluyor.
Çok yakışır. Evet. Sakız bir hal alıyor.
Çok çok lezzetli oluyor.
Evet. Çok güzel.
Evet, mesela buna biraz toz zencefil de. Dediğim gibi içi tamamıyla size bağlı. Ama dediğim gibi hamur böyle. Şimdi alalım hamurumuzu.
Biraz sertleşti diyorsun.
Biraz sertleşti, evet. Biraz daha bile olabilir ama. Evet, rendeleyeceğiz şimdi.
Harikasın.
Evet.
Üzerindeki o güzel görünümü, şimdi ben o güzel görünümü bitmiş haliyle seyircilerimize şöylece çıkartmak istiyorum. Biz sizin için önceden hazırladık. Bu hale gelecek. İşte rendelemenin sebebi bu. Şu an
Evet, kıtır, kıyır bir hamur oluyor üstünde.
harika gerçekten. Çok güzel.
Onun üzerini de pudra şekerle ve istediğiniz mesela şeker hamuru ben size biraz alternatif burada yaptım.
Evet. Evet.
Onları da gösterebilirim.
Evet.
Evet, rendeledim ve bunu nasıl dağıttığımı da görebilirsiniz.
Müthiş.
Harika duruyor değil mi?
Bu kıtır görünüm için başka alternatifler de var. Kullanılıyor çok. Yulaf. Başka neler var?
Evet. Yulaf koyabilirsiniz. Dediğim gibi esmer unla yapıldığı zaman da aynı.
Evet.
Evet, fırınımıza
Ve önceden ısıtılmış fırınımıza koyuyoruz. Tam kaç dakika sonra alıyoruz?
45 dakikada, 180 derecede 45 dakikada üzeri biraz koyulaştığı zaman siz zaten hemen anlarsınız.
Evet.
Dediğim gibi bunu birazcık da süslesek güzel olur değil mi?
Harikasın Özge. Çok teşekkür ediyoruz.
Evet, birazcık yapalım.
Birazcık süslüyoruz.
Evet, şöyle biraz süsleyelim.
Son olarak işte
Evet, gayet güzel bir elmalı turtamız oldu.
bugünün mutfağı efendim. Çok teşekkür ediyoruz sevgili Özge'ye.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
İyi ki geldin. Çok çok mersi.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.